Değerli arkadaşlarım, hepinize tekrar merhaba. Bugünkü dersimizde ahlaki eylemin amacı nedir diyeceğiz. Ahlaki eylemin amacı nedir dediğimizde bu konuda elbette farklı görüşler var. Önce bu görüşlerden biraz kısaca söz edelim. Örneğin Sokrates'e göre ahlaki eylemin amacı mutluluktur. Peki hocam mutluluğa nasıl ulaşılır dediğimizde Sokrates mutluluğa ancak bilgiyle ulaşılabileceğini ifade etmiştir. Yani Sokrates'in mutluluk algısı bilgiyle ulaşılan mutluluktur. Platon'a baktığımızda ise Platon iyilik ideasından, iyilik düşüncesinden söz eder. Ona göre ahlaki eylemin ana teması da zaten iyi kavramıdır. Mutluluk ancak ve ancak iyi ideası gerçekleştiğinde mümkün olur diyecektir. Aristoteles ahlaki eylemin amacını erdem ve mutluluk olarak görür ve erdem kavramını zaten e, felsefeye kazandırmıştır. Ve biz ilk derste, ahlak felsefesinin ilk dersinde erdemin sınırlarından söz etmiştik. Neydi erdemin sınırları? Dikkat, aşırı olan her şeyden kaçmak. Yani doğru ortayı bulmakla mümkündür. O halde Aristoteles'e göre hayatımız boyunca aşırı uçlardaki her şeyden uzak durarak e, mutluluğu bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Sonra Aristippos karşımıza çıkar. Aristippos mutluluğun kaynağı olarak hazzı. Ki onun bahsettiği haz bedensel anlamdaki hazdır. Yani insan bedensel hazza ulaştığı ölçüde mutlu olur diyecektir. Sonra Epikuros karşımıza çıkar ki Epikuros da aynı kavram, haz kavramını kullanır. Yani ona göre de mutluluğun kaynağı hazdır. Ama Aristippos'a karşı çıkar. Çünkü Epikuros'taki haz kavramı bedensel haz değildir. Zihinsel anlamdaki hazdır. Hocam ne demek bu zihinsel anlamdaki haz? Bu aslına bakarsanız bilgelik kavramı ile ilişkilendirilir. Çünkü Epikuros Aristippos'a şu anlamda karşı çıkacaktır. Bedensel haz geçicidir der. Ama e, ruhsal anlam, zihinsel anlamdaki haz her zaman devam eder diyecektir. Bu nedenle bunun çok gerçek haz olduğunu ifade edecektir. Kant'a baktığımızda ise Kant ahlaki eylemin amacını ödeve uygunluk olarak ifade eder. Kişinin çıkarsızca ahlak yasasına uygun davranmasına da ödev der. O halde insan gündelik hayatında çıkarı olmaksızın ahlak yasasına, ahlak kurallarına uygun davrandığı ölçüde ödevini yerine getirecektir. Bu da ahlaki eylemin temel amacı olacaktır ki Kant kendi özel hayatında da sevgili arkadaşlar kurallara sıkı sıkıya bağlı olmasıyla bilinmiştir. Ardından Bentham karşımıza çıkacaktır. Ahlaki eylemde amacı o da mutluluk olarak ifade edecek ve bu mutluluğun ancak ve ancak dikkat edin yarara bağlı olduğunu ifade edecektir.
Ve burada mutluluğun, dikkat edin, bireysel olarak elde edilemeyeceğini, kişinin mutluluğu çevresindeki kişilerin mutluluğuna bağlıdır diyecektir. Yani biz çevremizdeki insanların mutlu olabildiği ölçüde mutlu oluruz diyecektir. Buradaki yarar gördüğünüz gibi bireysel yarar değil, birliktelikten söz edecek, çevremizdeki insanlardan söz edecek. Yani biz ancak ve ancak çevremizdeki insanların mutlu olduğu ölçüde mutlu olabiliriz diyecektir sevgili arkadaşlar. Ardından da Mill karşımıza çıkacak. O da ahlaki e, eylemdeki amacı mutluluk olarak görecek. O da yarar kavramından söz edecek. Tabii ki de Mill'deki yarar kavramı da çoğunluğun yararına olan anlamında kullanılacaktır sevgili arkadaşlar. Yine e, felsefenin cevap aradığı e, önemli bir soru sevgili arkadaşlar, evrensel bir ahlak yasasının olup olmadığıdır. Evrensel, yani dünyanın hangi noktasına giderseniz gidin, her zaman ve her yerde geçerli bir ahlak yasası var mıdır yoksa yok mudur? Şimdi burada arkadaşlar iki cevap var. Bir, evrensel ahlak yasasının varlığını reddedenler var. İki, evrensel ahlak yasasının varlığını kabul edenler var. Evrensel ahlak yasasının varlığını reddedenler elbette adından anlaşılacağı gibi hayır, evrensel ahlak yasası yoktur diyecektir. Burada karşımıza hedonizm, egoizm, anarşizm, faydacılık, nihilizm ve varoluşçuluk çıkar sevgili arkadaşlar. İşte burada gördükleriniz ne diyormuş? Hayır, evrensel bir ahlak yasası yoktur diyormuş. Burada karşımıza ilk olarak çıkan hedonizm sevgili arkadaşlar, ki az önce ifade ettik neydi? Hazcılık. Haz, hoşa giden bir şeyin kişide uyandırdığı duygu. Burada karşımıza az önce ifade ettik Aristippos ve Epikuros çıkıyordu. Nitekim Aristippos hazzı bedensel, Epikuros ise hazzı zihinsel boyutta elde alıyordu. Kişi haz elde ettiği sürece mutlu olur diyordu. Mutluluk kişinin acıdan uzaklaşıp hazzı aramasıyla mümkündür diyordu. Haliyle sevgili arkadaşlar, hoşa giden şey kişiden kişiye değişeceğine göre de evrensel bir ahlak yasasının olması mümkün değildir diyorlar. Bir eylem e, haz veriyorsa iyi, haz vermiyorsa kötü. Ne veriyor, ne vermiyor diyemeyecekleriniz de değersizdir diyor. Yani iyiden, kötüden ve değersizden söz ediyor sevgili arkadaşlar. En yüksek amaç hazza ulaşmak.
E, hazın maddi niteliğinden söz ediyorlar. Tabii ki daha az önce anlattık, haz bireysel neden? Çünkü sevgili arkadaşlar sizin hoşlandığınız bir şeyden bir başkası hoşlanmayacağına göre bir kez daha söyleyelim. O halde evrensel bir ahlak yasasından da söz etmek mümkün değildir diyorlar. Gerçekten de gündelik hayatta da öyle değil mi? Kimine keyif veren şey bir başkasına keyif vermiyor. Eğer gerçekten de ahlaki eylem haz temelliyse evrensel ahlak yasası olmaz. E bunlar da haz temel dediğine göre evrensel bir ahlak yasası yoktur diyorlar. Sonra e, egoizm yani bencillik karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Bu yaklaşımın en önemli temsilcisi Thomas Hobbes. Hobbes diyor ki, bence diyor ahlaki eylemde önemli olan, dikkat edin, bireyin çıkarına. Dikkat edin, şahsi çıkarlar. Şahsi çıkarlardan söz ediyor. Uygun olan sonuçtur. Kişi daima kendisini düşünerek hareket eder ve kişi de her zaman ben sevgisi vardır diyor. Kişi önce kendini düşünerek kendi çıkarlarına göre hareket eder ve amacı kendi hayatını koruyabilmektir. E şimdi senin çıkarın farklı, benim çıkarım farklı, onun çıkarı farklı. Eğer gerçekten de ahlaki eylemde ana tema bireyin şahsi çıkarına uygun davranmasıysa elbette burada da evrensel bir ahlak yasasından söz etmek mümkün olmayacaktır sevgili arkadaşlar. Daha sonra karşımıza anarşizm çıkar sevgili arkadaşlar. Anarşizmde Proudhon, Bakunin, Stirner e, önemli isimler olarak karşımıza çıkacaktır. Burada e, anarşizm anlayışına göre e, kişiler, dikkat ediniz lütfen, devlet olmadan yaşamlarına devam etmelidir. Çünkü devletin kişilerin mutluluğunu engellediğini savunurlar. Hocam nasıl olur devlet kişilerin mutluluğunu engeller? Çünkü arkadaşlar bir yerde devlet varsa kurallar vardır. Kurallar varsa kişinin özgürlüğü sınırlanır. Ama anarşizme göre önemli olan bireyin hak ve özgürlüğüdür. E devlet bireysel hak ve özgürlükleri kısıtlayacağına göre de e, devlet olmadığı sürece kişinin daha mutlu olacağını düşüneceklerdir. Kişinin özüne bakacak olursak kişiyi iyi olarak görürler. Kişinin iyi olarak kalabilmesi için de özgür olması gerektiğini savunurlar. Yani dikkat edin, anarşizm insanın doğasını iyi olarak görüyor aslında. Ama o iyinin ortaya çıkabilmesi için de neye ihtiyaç duyulduğunu söylüyor? Özgürlük. Peki devlet ne yapıyor? Hukuk ne yapıyor? Özgürlüğü kısıtlıyor. E, özgürlük kısıtlanınca ne oluyor sevgili arkadaşlar? Kişinin içindeki o iyi ortaya çıkmaz diyorlar. Anarşizm anlayışının e, temel dayanak noktası da bu.
İşte sevgili arkadaşlar, e, haliyle anarşizme göre de e, devlet yok, hukuk yok, kurallar yok, hiçbir kural olmamalı. Haliyle evrensel bir kuralın olması da söz konusu dahi bu anlayışta değildir. Sonra karşımıza faydacılık çıkar. E, bu anlayışa göre fayda iyinin ölçütüdür. Yani iyi olan fayda sağlayan demektir. Peki hocam nasıl bir faydadan söz ediyoruz? Davranışın sonucunda ortaya çıkan fayda. Yani faydacılık, dikkat edin, eylemin kendisine değil, sonuca bakar sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu neden bilmenizi istiyorum? Sınavda ahlak felsefesi etik temelli bir soru çıktığında karşınıza çıkan bir paragrafı doğru yorumlayabilmeniz için bu bilgiye sahip olmanız lazım. Faydacılık, dikkat edin, eylemin kendisine değil, eylemin sonucuna bakar. Hocam ne demeye çalışıyorsunuz? E şöyle düşünelim arkadaşlar, mesela yalan söylemek. Etik anlamda doğru mudur, yanlış mıdır? Şimdi e, akla hemen ne geliyor hocam? Yalan yalandır, kötüdür. İşte faydacı anlayışa göre pek öyle değil. Neden yalan söylediğiniz çok önemlidir. Mesela siz birisi zarar görmesin diye o yalanı söylediyseniz sevgili arkadaşlar, sonuç itibariyle baktığınızda bu faydalı bir şeydir. O halde e, faydacılık anlayışına göre bu örnekte yalan söylemeniz ahlaki anlamda uygundur. Çünkü ne demiştik? Eylemin kendisine, davranışa değil, bu davranışın ortaya çıkarttığı sonuca bakar. O halde bir daha bakalım. Eylemin sonucunda yarar varsa o eylem ahlakidir. O halde siz birisi zarar görmesin diye yalan söylediyseniz işte bu eyleminiz ahlakidir. Hatta ve hatta bu örnekte doğruyu söylerseniz ahlaki olmayan bir eylemde bulunmuş olursunuz. Çünkü sonuçta birisi zarar görecektir sevgili arkadaşlar. Bir eylemin, dikkat edin, yararlı olabilmesi için kişinin çıkarlarına uygun olması gerekmektedir. E, herkesin çıkarının ortak olarak karşılayamayacağı da ortadır. E, yararlar e, birbirinden farklı. Şimdi de şu da bir gerçek. Sonuç itibariyle e, siz birisi zarar görmesin diye yalan söylediniz ama o kişi fayda elde ederken bir başkası zarar da görmüş olabilir bu durumda. Hala ortak bir faydadan da söz etmek mümkün olmayacağına göre burada da yine evrensel bir ahlak yasasından söz edilemeyeceğini ifade ederler. Karşımıza daha sonra nihilist bakış açısı, nihilizm, hiçlik bakış açısı çıkar ki burada bir kez daha karşımıza Nietzsche çıkacaktır sevgili arkadaşlar. En önemli temsilci. O, dikkat ediniz lütfen, var olan her şeye karşı çıkar. Neden dersiniz? Ona göre var olan her şeyin dayanağı çökmüştür. Bu sebeple var olan değerler bırakılıp yeniden değerler kurulmalıdır ki bunu yapabilecek tek güç üstün insandır.
Üstün insan güç istenciyle bunu yapabilecek durumdadır. Ve bu üstün insan, dikkat ediniz, özgürdür, güçlüdür sevgili arkadaşlar bakış açısından. Bu özgürlük ve güç sayesinde dikkat edin, var olan kurallara göre eylemde bulunmaz. Yani özgürlük ve güç. İşte bu ikisi var olan kurallara göre eylemde bulunmamayı gerektirir. Nitekim Nietzsche insanları, dikkat ediniz lütfen, güçlüler ve zayıflar olarak ikiye ayırır. Güçlüler ve zayıflar. Peki hocam, şu anda var olan sistem kimler tarafından oluşturulmuştur derseniz, Nietzsche'ye göre var olan sistem, dikkat edin, zayıf insanlar tarafından oluşturulmuştur ve bu zayıf insanlar tarafından oluşturulan sistem, dikkat edin, köle ahlakı olarak adlandırılır. Güçlüler dediği ise, dikkat ediniz lütfen, köle ahlakının karşısında yer alan efendi ahlakıdır. Ve bu da onda var olan üstün insanın bulunduğu alandır. Az önce üstün insandan söz ediyordu. İşte o üstün insan efendi ahlakı. Üstün insan güç istenciyle kendi ahlak kurallarını kendisi oluşturur. Yani yeni değerler oluşturabilmektedir. O halde arkadaşlar bir kez daha söyleyelim. Mevcut sistemden söz ediyorsa zayıf insanlar, köle ahlakı. Efendi ahlakı demesi içinse sevgili arkadaşlar, bu üstün insanın bulunduğu alan, yani özgürlük ve güç. Ve e, tüm bunları bir araya getirdiğimizde haliyle ne olamayacaktır? Elbette bir kez daha evrensel bir ahlak kuralından da, ahlak ilkesinden de söz etmek mümkün olmayacaktır değerli arkadaşlar. Ardından e, son olarak karşımıza, yani evrensel e, ahlakı reddedenlerde son olarak karşımıza varoluşçuluk, yani egzistansiyalizm e, karşımıza çıkacaktır. Burada da Sartre karşımıza çıkar. Ona göre dikkat ediniz, kişinin varlığı özden önce gelmektedir. Bunu varlık felsefesinde de ifade etmiştik. Kişinin varlığı özünden önce gelmektedir. Yani dikkat edin, insan önce var olacak, sonradan özünü oluşturacaktır. Önce varoluş, sonra öz. Mesela hatırlıyor musunuz? Ben size bir örnek verdim. Mesela bir insan bir alet tasarladığında, dikkat edin, önce özü oluşturuyor, ne işe yarayacak? Ardından o aleti yapıyor. Yani insan dışındaki insanlar tarafından oluşturulan şeylerde önce öz, sonra varoluş söz konusu. Ama insan söz konusu olduğunda insan önce var olur, sonra öz oluşur sevgili arkadaşlar. Nitekim Sartre Tanrı'nın varlığını reddeder. Çünkü öz önce değil ise onu tasarlayan bir şey de olmayacaktır diyor.
Yani insan önce var oldu, sonra özü meydana geldi. E haliyle insanın varoluşu özden önce geldiğine göre demek ki Tanrı diye de bir şey olamaz diyecektir. Sonuç olarak varoluşçu yaklaşım insanın tamamen özgür olduğu düşüncesini savunur. Kuralları kendisinin belirlemesi gerektiğini söyler. E, tabii ki de özgürlük dediğimiz durumda da herkes kendi kuralını belirleyeceğine göre de bir kez daha evrensel bir ahlak yasasından söz edilemez. Peki hocam bu e, kulağa saçma gelmiyor mu? Tabii arkadaşlar, mesela varoluşçu anlayışa biraz daha detaylı olarak baktığınızda şey mantığı vardı varoluşçulukta. Önemli olan insanın yapmış olduğu eylemin sorumluluğunu alması. Yani burada e, varoluşçu anlayışta kuralları kendimiz belirleriz, tamamen özgürüz derken aslında orada bir şartlı özgürlük vardır. Nedir bu şart? Yaptığın eylemin sorumluluğunu almayı kabul ediyorsan dilediğin her şeyi yapmakta özgürsün. Bak dikkat edin ama sorumluluğunu almayı kabul ediyorsan. Yani şu anda gelip benim karşıma geçip benim suratıma tükürebilirsin, böyle bir özgürlüğüm var diyor. Ama bunun sorumluluğunu alıyorsan, haliyle bir insan yaptığı eylemlerin sorumluluğunu alıyorsa, üstleniyorsa bu insana herhangi bir kural koymak da anlamsızdır. Çünkü ne yaparsa yapsın sorumluluğunu alacak. Bu anlamda bir şartlı özgürlüktür aslında özüne bakacak olursanız sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizi de e, burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde evrensel ahlak yasasını kabul eden düşünceyi ele alacağız. Bir sonraki dersimizde tekrar buluşabilmek dileğiyle umutla kalınız değerli arkadaşlarım.